Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür.
Rumeli'den Karadeniz'e programı bu hafta Diyarbakır Çınar ilçesi Bağacık Köyü'ndeydi. Bu güzel köyün en büyük özelliği yediden yetmişe herkesin Trabzonspor'a sevdalı olması. Trabzonspor ikinci Başkanı Ertuğrul Doğan da bu köyü unutmayarak tüm çocuklara forma hediye etti ve program yapımcısı Ömer Karakaş da bu güzel organizasyonu ekranlara taşıdı.
Ertuğrul Başkanımıza teşekkür ediyoruz hediyeleri için. Sizi seviyoruz.
<laughs> Sizi, biz de sizi seviyoruz Miran.
Ertuğrul Başkanım, hep sizi tutuyoruz. Bir maç olduğunda bizi de çağırmayı unutmayın.
Burası yüzde sekseni Trabzonlu.
Trabzonspor.
Ha, Trabzonspor'u tutuyor.
Trabzon'dan geldik size.
Evet.
Trabzon'dan herkesin selamını getirdim.
Başımın üstünde yeri.
Rumeli'den Karadeniz'e programı Cuma günü saat yirmi ikide Çay T V ekranlarında olacak. Bu program kaçmaz.